İnşaat işçisinin aldığı gibi ortada geziyorum yani. Sen dur.
Do the four.
Sen siz tutafayım. Bunu gerçi yemiyorum lan. Ciddiye almıyor ki ben adam.
Arkadaşlar eldiven var mı?
Oğlum ben sakalsız bile senden daha ciddiyim lan.
Ne? Ne? Ne?
Oğlum bir şey kaçırıyorum. Ben tüm icraatlarımı sakalsızken yaptım ha. <laughs>
Ha? Bir daha söyle bakayım.
Ben tüm icraatlarımı sakalsızken yaptım.
Önemli olan pişman olmama, pişman olmamak. Gezegen abi hoş geldin.
Bir de konuş, bir de konuş. Bir de konuş. Allah bana sabi. Sen dua et bugün benim kafam çok güzel olmasın.
Oh.
Ne diyorsun oğlum?
Senin teşekkür ederim. Arkadaşlar sis varsa otuzda atın.
Kendimi karı gibi hissediyorum ya. Kimseye sert konuşamıyorum ya. Namusuma nikahıma ya. Yok ki amına koyayım öyle yapayım yok. Yok yok. Yok. Bir de hoş geldin bir de. Nasıl etti lan ben bilmiyorum ki ya. Vallahi baba ya. Onur'u alacağım şimdi alacağım arkadaşlar.
Ben yapamıyorum.
Yok lan. Oğlum buna kuyruk yerdi yedin ha. Mesela abi esnafı verkin bu gibi.
Salih! Salih!
يا حرام يا
Agoni canını yerim senin.
والله دوان ما ما دطلت والله تتر ايرتم هوي.
Eğer ki ben yarın Ufuk abiye söyleyeyim arka planıma Semicen yazdırmayayım.
Bebek yüzlü katilim. Hayatımın anlamı.
Lan harbiden eğer ki bak arka plan bura olacak. Eğer ki ben buraya
اللي عندي شيروا ال live
He.
Semicen yazdırmayayım.
الدراري أو ثلاثة عشر.
He.
E sen de gör.
خمسة البنات فيقوا معنا من القلبه.
والله حيفيت أنا بدوان والله لا
Ya ne alaka Semicek?
بيتي غوندال واش
Niye benim şimdi şey?
دوان
Sana ne oğlum canım
بغيتكم السلامة البنات؟
في التفون والله.
istiyor.
شيروا ال live، شيروا ال live باش يدخلوا الناس يتعاونوا معنا.
Semicek benim hasmım değil ki.
Zaten değil.
Ciddiye alamıyorum ki seni hiç.
أبو قالوا تتر وينك هوي؟ الله لا يضرك هوي.
Sana sikerim.
Salih gördüm. Ram bunu çıkarsana bu ablayı. Bunu çıkar, bu ablayı çıkar.
Abi orada sigara içmiyorsun.
Tugay'ım iki gözüm hoş geldin.
هاي اندر اندر الطبية اندر.
Bunu indir söyle.
لا أنا ما انزل، انتوا انزلوا.
İndir.
اندر لو اندر لو.
ما انزل والله ما انزل، ولا ترفع صوتك
ود هاي
Kadına bağırma lan.
وهابي لا نزلت.
ماف ماف تل تبريك تبريك بردوا عليها تل برم عليها.
انزل انزل، ما
Ne?
هو هو حتاب تبريم برموا عليها شوف تندر ولا ما تندر؟
انزل، انزل يلا انزل، والله دين باباك ما
برموا عليها دوال.
Lan indir lan, ne anlatıyor lan bu bana?
انزل. وصيفط ليا وجايبني وتقول لي انزلي،
كيف ما تندرين؟ قلت لي برم عليها دوال، قلت لي برم عليها.
Oğlum bu büyük galiba.
والله ما بنزل. انزل يلا.
Yeter lan.
ماف ماف
Sette giorni.
يلا انزل
هو حتاب.
Mehmet ne oluyor? Oyuncağını kaybetmiş bebek gibisin.
انزل انزل انزل، ما انزل
Ne yapıyorsun?
Yeter lan. Bu ne lan? Bizle mi uğraşıyorsun oğlum biz?
Mehmet.
والله لا نزلت. طاح مع مرت باه هنايا.
Sakinleştirme ha.
Sakin. Sakinleş.
Sakalım yok ama kimse ciddiye almıyor. Şarkı açıyorlar.
Salim
Şarkı açıyorlar. Sakal yok ya. <laughs> Kimsenin umurunda olmadı.
Ciddi
<laughs> Boşuna bağırdım ama. <laughs> Ciddi lan. Boşuna bağırdım resmen.
Lan Salih gönder bu ablayı.
انزل
ما ماف ماف ماف.
Ha abi.
ما بنزل.
هو حتاب واريا.
Dai un'occhiata ai miei occhi quadrati.
آه هو واريا آه تبريم ناطي.
Harbiden maşallah. Yani
Yes.
وانت تبريم دوان بالترتي يعني.
sen bundan var.
تبريم تبريم برم تبريم برم عليها.
Tebrik.
وانت تبريم بالترتي يا.
ما يطيحش لي حسابي هو ينزل.
تبريم حتاب تكايات تكايات تكايات.
Salih!
Tamam.
Salih!
تولا تولا حتاب تكايات.
Abla.
Ben söyle ses açtım ben.
Salih Mehmet sesi aç diyor.
Salih!
Sesi aç diyor.
Salih! Sen bunu diktin. Sen bunu diktin mi?
متوي.
Lan git lan git.
Haydi bakalım.
Sen diktin mi sen? Diktin mi bunu?
Burada kesin.
Lan bu niye gitmiyor?
Salih ikimiz ikimiz bunu dikelim. Yes? Okay, okay.
Tamam biz gidelim, biz gidelim, biz gidelim.
Sen sen
ولا هدي ولا هدي ولا.
Biz gidelim, biz gidelim.
Vallahi kül tabağını madem bir su.
ادرب ادرب ادرب.
Hadi.
Hazır balım mı söyledik ya?
Mehmet.
Tabırdan bro.
Salih go Salih.
خلونا نديل الفور وانت
Go mütevdeni go. Senin getirdiğin kardeş senin gibi go.
T H.
Abi benim sakalım ben kesmemem lazım diye.
Of.
Ben gerçi bir haftaya çıkar yani.
Askere gidin tamam.
Anlamadım ki niye gitmiyor.
Askere gidiyorum arkadaşlar, askere.
Lan Barbar askere gidiyormuş yarın biliyor musun?
Ben de gidiyorum, ben de yarın gidiyorum.
Şırnak Cizre'ye gidiyor abi. Bordo Bereli.
Düşünün tam beşe.
Ş- Şırnak Cizre'ye gidiyorum arkadaşlar. Kuzum, canım ciğerim.
Bakalım bekle.
Kafam güzel olsa gene konuşun abi, her şeyi söylüyorum.
Bir şey olmaz abi. Canımız da olsun. Çek teki.
Abi seni sikerim.
Salih kim sövdü lan?
Herkes söylüyor.
Mehmet ne yapıyorsun?
Ne yapayım oğlum?
Abi müsait misin?
Ne yapayım, başka yolu yok.
Ben sen evde yokken mi? Kime? Kime dedi? Tik, tik, TikTok'ta yayındayım abi.
Kim oğlum bu?
Hani isteğim açık at abi Onur abi.
Rojda teşekkür ederim.
Hah buldum. Gel abi. Bak gel abi gel.
Abi.
Evet Şampiyonlar Ligi. <laughs>
Askere gidiyorum abi, gülme.
Dur.
Ne?
Dur.
Bir dakika Salih Çerif. Ne? Askere mi gidiyorsun? Yemin.
Dur.
Vallahi.
Ha.
Benim kardeşim seni orada sikecekler.
Bak vallahi diyorum.
Dur.
Niye abi? yirmi günden mi?
Yarım.
Bir dakika Salih, bir saniye.
بتراب تيتوليم lan بتراب تيتوليم.
Sor.
أردم أبو الدمير. أبو الدمير أردم يا هويا.
Sor ağzını kırayım, sor, bir şey konuşuyorum, sor.
أبو الدمير أردم دور يا هوي مدور.
Gerizekalı. Harbiden mi Özdemir?
He.
Ne zaman?
Senin askerlik iki senede bitmez.
أبو الدمير أردم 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 يا أردم.
Yo yo yirmi günde biter inşallah.
Mehmet ne zaman gidiyor?
Sen yirmi günde gitsen iki sene bitmez o.
yirmi günde biter biter.
كلامك.
Aa.
Sonra da evlilik abi.
والله دورت عرض الأرض الله الدمير اردم
Ne?
Sonra da evlilik.
يا وعدتني اردم.
بس أبو الهير هير ابن الطراق ابن الحرام
Ben de öyle diyordum, otuz beş oldum.
Sanki ben iki de öyle olacak gibime geliyor abi.
دور.
Yüzde yüz sen doymazsın, doymazsın, benim gibisin. Allah aşkına M F K'yı başlat, bana seslenmesin. Ne var Salih?
Bu seni görünce niye sövüyor ki?
بدن واريا أو الدمير بدن أم دبدبي
Hayırlı arkadaş.
Özdemir bugün amcık gibi. Tamam.
فريو هين هين أبوي هين هين.
Ne oğlum?
Tamam. Özdemir'le ben seni bir görsek gerçek hayatta sen göreceksin ne olacağını da.
والله آياتني تكارم لأن آياتني
Göremiyoruz işte.
Lan Türk müsünüz
تكارم.
Tabii
Abi abi
lan?
tabii.
Türk mafya mısınız lan?
yakışmış mı? Onur abi.
Heh.
Onur
Salih
تعالي تعالي
abi
kişisi mafya
تعالي
yakışmış mı harbiden?
mafya.
تعالي تعالي.
Dur anlamıyorum ki bundan.
Salih.
Ne?
Yakışmış mı diyorum?
Özdemir vallahi çok kötü olmuş.
Peker amcaya benzememiş miyim abi?
Yok, kime benzemişsin?
Herkes bana diyor Peker amcaya benzemişsin.
Peker amca kim lan?
Şu olmasa abi şöyle.
Saçmalama. Hiç bence çok güzel olmuş o zaman. Evet, çok beğendim Özdemir.
Değil mi? Şu olmasa iyi.
Evet evet aynısın.
Var abi. <laughs>
Mef, Mef. Söyle seninkiler paylaşmasın burayı.
Abi bu map. Bu map nesi bana gaz... Ömer sana yazdım baba. Sen harbiden yazdım ama sen benim canımdın, yazdın sen.
Fatih.
Master. Aa, Salih Orospu'suna bak. Master.
O ne lan?
Özdemir gerçekten askere mi gidiyorsun?
Askere gidiyorum da abi Mert bana gaz verdi dedi erken kes. Bu kıskandı mı ne yaptı?
Ne zaman gidiyorsun?
Şırnak Cizre.
Boş ver abi, ben sana onu söylerim. Kaçla göz arasında.
Söyle hakikaten. Ziraat Bankası hesabı açtın mı? Oğlum suçlular gidiyor muydu senin suçun şeyi çok yüksek?
Abi ben üç yıl sabit yattım. beş yıl olsaydı.
Ha. Oo Mef. Mef. Bunu var ya ne yapacaklar biliyorsun değil mi askerde?
Abi bu arada bana gaz veren kim biliyor
Çıtır çıtır yiyecekler.
Abi ne zaman?
musun sakalı kesin diye?
Barbar barbar yarın gidiyor.
Abi bana gaz veren de Mehmet kıskandı bence beni.
Mef yirmi gün diye gidecek, bir sene gidemeyecek bak.
Niye?
Ne?
Niye, ne olacak ki?
Bana gaz verdim hep sakalı erken kesim diye.
Özdemir orada kimseyle kavga etme.
Benim ne alakam var sen askere gidiyor musun?
Bak bir şey söyleyeceğim. Orada kimseyle kavga etme. Bir gün öncesinden de patlamanı yapıp git ha. Senin yemeğine şey katacaklar. Haberin olsun. Böyle gezeceksin yirmi gün.
Abi sanmıyorum ben iki yine de öyle gezeceğim.
Yo yo benimki de öyle oldu.
Yok yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok
Abi
Senin...
abi.
cezaevinde ce, cezaevinde Onur abi. Posta gazetesi bizim koğuşa yazılmıyordu. Ben kendime özel yazmıştım. Sen düşün. Hadise iyi tanır.
Bak orada orada seninle uğraşacaklar biraz yani. Hazırlıklı ol.
Vallahi uğraşırlarsa da ben de onlarla uğraşırım ya. Hayırdır?
Yapma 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 Mehmet yapma.
Yapma orada yok bak orada.
Bak ben öyle yaptım diye kaç gün askerlik uzadı benim.
Orada bizim düşündüğümüz gibi şeyler yok. Haberin olsun. Orası çok farklı.
Allah büyük. Allah büyük.
Allah büyük de orada farklı bir durum var.
Lan ben askerliğim uzadı, yapma.
Abi ben üç buçuk yıl ceza yatmışım ya.
Özdemir senin düşeceğin yer bellidir. İzliyorlardır şu an, komutanlarına selam gönder, sevgi gönder.
Yapma. Evet.
Bak.
Şırnak'tayım abi.
Nerede?
Şırnak.
Tamam sevgi gönder, selam gönder. Bekliyorlar seni şu anda.
<laughs> Bence de.
Haberin